Okul okusam masraf bir ton. Aileme de yük olmak istemiyorum. Her şey çok pahalı. Okula gidiyoruz, okula yazılıyoruz. Devlet okulunda A dört kağıdına para veriyoruz. Neden?
Az önce ortaokulu bıraktığınızı söylemiştiniz bana, ekonomik gerekçelerle mi?
Tabii ki de abla. Başka ne olabilir? Yani okul okuyacak masraf yok. Şimdi üniversite okumaya çalışsam bir ton para. Hazırlıktır, odur, budur, şudur. Buna gerek yok. Yani okuyan da aynı durumda, okumayan da aynı durumda. Herkes net görüyor her şeyi. Ha, okuyan daha berbat, berbat dediği gibi. Hani ben çoğu yerde görüyorum çalışan insan üniversite bitirmiş kaç tane ama çalışıyor. Bana saçma geliyor. Şimdi o kadar yılını veriyorsun, yirmi yıl okul okuyorsun ama tekrardan aynı şey, aynı şey, aynı şey. Buna gerek yok. Okuyan insan tekstilde çürüyor. Buna gerek yok.
Siz de aynı durumda mısınız, öğrenci misiniz?
Ben öğrenci değilim. İlkokul mezunuyum. on yaşındayken bayan kuaförüne başladım. Yani iyi ki de başlamışım. Çünkü şu an hani arkadaşın da söylediği gibi insanlara baktığımız zaman istedikleri kadar üniversite bitirsinler ya bir A yüz birde ya bir BİM'de çalışıyorlar. Hani Türkiye şartlarında anca hani genç yaşta bir mesleğe başlayarak iyi bir yerlere gelebilirsin. Okuyanların çoğu çünkü şu an ortada.
Siz de mi ekonomik gerekçelerle okulu bıraktınız?
Yo, benimki ekonomik gerekçelerle değil ama hani aile baskısıyla, hani ailem dedi ki hani bu parayı pulu Türkiye şartlarında yer bitirirsin dedi. Hani bir meslek sahibi olursan dedi en azından dedi, yarın bir gün bir işletme açarsın dedi. Daha iyi yerlere gelirsin Türkiye'de dedi. Ben de bunu mantıklı bulduğum için on yaşındayken bayan kuaförüne başladım.
on yaşından beri çalışıyorsunuz.
on yaşından beri çalışıyorum. Şu an on dokuz yaşındayım. Pişman mıyım? Değilim.